Her şeyden önce dünyadaki insan kültürü küreseldir. Ancak ülkeler bazında bazı küçük farklılıklar görebilirsiniz. Çünkü kültürel kütle aslında dünya çapındadır. Çünkü ülkeler ve uluslar nüfus kontrolü için çiftlikler olarak yerleştirilmiş yapay kavramlardır ve bunların içindeki herhangi bir kültürel değişken yalnızca küçük ve yerel olacaktır. Geçtiğimiz birkaç yılda dünyadaki modern kültürün yıkıma doğru ilerlediği ve bunu kontrol eden kabal ve gizli toplumlar tarafından yapay olarak yönlendirildiği bağlamında sosyal veya toplumsal sıfırlama hakkında bilgi akışları yapmıştık sizlere. Üç boyutla sınırlı dünya simülasyon sahnesinde dualitenin her iki kutbu olan negatif ve pozitif, derin kabal yapısı da dahil olmak üzere kesinlikle Galaktik Federasyon tarafından kontrol edilmektedir. Bunu net olarak ifade etmekte galaktik dostlarımız. Ve dünya üzerinde toplumu kontrol eden sistemler soğan katmanları gibi yapılanmıştır demekteler. İlk düzey ve en belirgin olanı hala resmi politikaya, haberlere, her şeyin nasıl işlediğine dair resmi olarak gerçek olduğu söylenen her şeye inanan genel zihniyete sahip genel nüfus dediğimiz kişiler. Başka bir deyişle Matrix insanları. Bu konuya devam edeceğiz.